Geldim, geldim. Ya Allah.
Bayağı vurdum, geldim.
<laughs> Çok tatlıydı.
Uf yavrum benim be.
Dur dur dur, çaktırma çaktırma. <laughs> Aşağıdan gidiyor. <laughs> Gördüm, gördüm. Gördüm. Ne o?
Çok iyisin.
Keçe, keçe kurda. <laughs> O nasıl bir isim lan?
Kanka korkudan aşağı atla.
Yattığım için eğim aşağı inmiyor kanka. Şunu aldıktan sonra tamam süper.
Oh, she
Kardeşim selamünaleyküm.
Oh man, she looking so pretty.
<laughs>
Dur dur.
Goddamn.
Ay dur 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 sıkma sıkma sıkma.
Emrah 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 Emrah.
Dur sıkma.
Nur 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 bu Nur.
Baby girl, yeah.
Bir kere daha çıkar mısın? Bir kere daha. Oo.
We take it outside, oh.
Tamam yat aşağı bacım. Yat aşağı bacım.
Çok iyisin.
Dur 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 dur.
Wanna stay up all night, oh.
Selamünaleyküm. <laughs> İkinci kere
Wanna get
Çok iyi.
düşürdüm Kardeşim nereye kaçıyorsun?
Solda solda solda.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Ben buradayken nereye kaçıyorsun?
She got a fine ass body with her head on straight, and she look a little naughty, but
Sen nesin be?
Herkese selamlar ve sevgiler. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir pubg Mobile videosu ile tekrar ve tekrar siz güzel izleyicilerin karşısındayız. Bugün çok güzel efsane bir troll videosu çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Spider-Man moduyla birlikte gelen ağ fırlatma özelliği sayesinde oraya buraya uçabiliyoruz. Biz de bugün bu özelliği kullanarak ağaçların tepesine çıkıp rakipleri deli edeceğiz. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Lafı fazla uzatmayacağım. Arkana yaslan, videonun tadını çıkar ve kanala abone olmayı unutma. Gerisini bize sal. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hemen şuradan örümcek ağını çekiyorum abi.
Çek çek hemen hemen.
Tamam.
M yedi de buldum. Tamam. Rahat ke pompa ke kardeşim.
Abi ağ fırlatıcısını aldım. Şimdi direkt adamları trollemeye.
Orada orada bir tane daha vardı galiba.
Aynen kanka ileride. Abi şu tamam kanka şu tepeye drop düştü evin çatısına, şunu alacağım.
Evin içinde adam. Bomba atacağım.
Tamam Groza var burada, haberin olsun. Alacaksın. Nerede? Nerede? Geldim geldim. Ya Allah.
Kanka bayağı vurdum, gelmen lazım.
<laughs> Çok tatlıydı.
Uf yavrum benim be.
Çok tatlıydı. Güzel.
Emrah yok mu lan çift groza oynama. Bakayım nasıl kız. Heh tamam. Yok kanka. Aa olabilir lan. Emrah Emrah ağaca ağaca ağaca.
Nereye? Çıkabiliyor muyuz oraya? Aha.
Emrah bana bak Emrah.
Aa. Nerede, sen neredesin? Oğlum ağacın içine girdim ben.
Neredesin lan?
<laughs> Kanka ağacın içine girdim yalnız çok güzel.
İçinde mi?
Onu kanka içinde içinde.
Oha.
Sen neredesin? Tepesinde misin?
Ay ben en tepedeyim amına koyayım.
Oğlum oraya nasıl çıktın? Ben ağa attım çıkamadım oraya.
Vallahi en tepede.
Dur bakayım. Çıkılabiliyor mu acaba oraya?
Aynen şuraya gelsene Emrah sen de.
Sen nasıl çıktın oğlum oraya?
Ya da oraya geç. Hadi be.
Ananı avradı. Ay aşağı düştüm. Oğlum canım gitti.
Kanka bak sen buraya gel. Emo benim olduğum yere gel, ben oraya gideyim.
Kanka gelebilsem geleceğim zaten. Sen nasıl çıktın oğlum oraya?
Bak. Kanka tam tepesine.
Oğlum çok iyi. Bak tam tepesine nişan aldım. Ay oğlum öleceğim öleceğim.
Aga be.
Kanka çıkamıyorum. İki tane kitim kaldı vallahi canım gidiyor.
Emrah can bas.
Çok pis canım gidiyor.
Emo sen benim yerim benim yerim nasıl lan?
Kanka yerin süper de ben de çıkabilsem. Dur bakayım şöyle deneyeceğim.
Kanka tam ucuna nişan al. Tam ucuna.
Oğlum öyle yapıyorum bak biraz daha yukarı nişan <laughs> ananı avradını çıktım.
Heh. Tamam.
<laughs>
<laughs> Kanka millet buraya şeye çıkıyor. Elektrik direğine çıkıyor.
Kanka bir şey değil mi? Oğlum efsane troll olur buradan ha. Aha ayak sesini aldım.
Aha adam var adam.
Dur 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 çaktırma çaktırma. <laughs> Aşağıdan gidiyor. Dur dur kanka drop'un oraya geçsin öyle vuralım. Bekle sıkma sakın drop'un oraya geçsin.
Aynen aynen aynen.
<clears throat> Sık. <laughs>
<laughs>
Abi çok iyi çok iyi. Bir şey değil mi arkadaşlar? Çok zevkli. <clears throat> Abi yok böyle bir şey ya.
Ulan piç şerefsiz kilimi çaldı. Aha.
Aha.
Kanka K N T atıyor şurada şurada.
Nerede? Gördüm gördüm. Gördüm. Kar ne o?
Çok iyisin.
Keçe, keçe kurda. <laughs> Bu nasıl bir isim lan?
Kanka korkudan aşağı atladım.
<laughs> Mal. Abi çok iyi.
Yatılıyor yatılıyor oraya. Yatıyor yatıyor.
Ya ha yattım. Ama dönmüyor herhalde.
Emrah sana...
Ha döndü.
Yo ben dönüyordum. Emrah sana bir şey değil mi?
Tamam tamam döndü.
Yeşil kıyafet çekelim oraya yatalım amına koyayım.
Aynen aynen. Aynen.
Bu kadar şerefsiz olmayalım bence.
Oha oha.
<laughs>
Emrah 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 hadi gidelim hemen.
Dur geldim. Geliyorum. Karşı ağaca atlamayı deneyeceğim.
Emrah vedalaşamıyorsun herhalde orayla.
Yok yok karşı ağaca uçabiliyor mu? <laughs> Ananı avradını. Kanka ağaçtan ağaca uçtum.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Yok artık.
Şuraya ha, uçamıyor oraya. Orası uzak mı? Yok bayağı uzakmış lan. Şimdi nasıl ineceğim ben buradan?
Kanka yo yo yere atla. Tamam mı?
Ananı avradını.
Yarısındayken şey yap. A bas.
Tamam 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 indim indim kanka.
Heh, tamam. Emrah sana bir şey diyeyim mi? Böyle rank çok fena kasılır Erangel'da.
Sen ne diyorsun ya? Var ya bir de kanka safe safe oyna safe oyna.
Ananı. Emrah çok az canı. Çok az çok çok.
Oğlum nerede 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 nerede?
Vursan ölecek. Vursan ölecek. Burada burada.
Nerede? Geldim.
Vursan ölecek. Can basıyordu. Tamam.
Tamam al ananı avradını canıma bak lan milim indi.
Vay piç şehzadeye bak.
Milim kaldı canım. Neyse. Abi hız kesmeden devam ediyoruz trole.
Gel lan sürüm atacağım lan sana gel. Gel canım. Gamze Nur Kaçar. Aha Emrah uçakta ikinciyim lan.
Gamze Gamze Nur Kaşar kim lan?
Hayret amına.
Gamze Nur Kaşar kim?
Ne? Gamze Kaçar ne amına? Gamze Nur Kaçar amına.
<laughs> Gamze Nur Kaşar anladım ben de. <laughs>
Salak. <laughs> Ne alaka amına?
Ne bileyim oğlum öyle geldi.
<laughs> Ulan ya. Allah benim önümde. Ayva yedik.
Nerede?
Run. Run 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 run. Dın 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 dın.
<laughs> Ha gördüm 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 sürünüyor dur dur.
Kaç kaç kaçıyorum kanka.
Bak salak iki tane yedin kalksana.
Tamam çok iyisin.
Bu hala yerde.
Ah oğlum.
Aa Meltem'miş kardeşim salak dediğim için özür dilerim bacım.
Uf çok iyisin. Tövbe.
Kanka baydım onu arabanın arkasına geçti bu arada.
Kanka ben gidiyorum ona.
Abi bir şey diyeyim mi? Hiç gözükmüyorsunuz ya şu ağacın tepesine çıkın gerçekten çıkın. Zerre görmüyorlar. Şöyle bir şey var abi. Nerede kanka o?
Oğlum bu nereye gitti lan bu salak?
Bilmiyorum. Aha gördüm, burada burada iki tane adam var burada. Oo görmüyorlar. <laughs> Salaklara bak.
Nerede?
Neredesiniz lan?
Tam önümde bak, burada işaret atacağım.
Nerede?
Bak.
İşaret at.
Tamam burada.
Marked a location.
Bana fokuslansınlar onlar.
Oo.
Arkadan yersen var çok canım sıkılır.
<laughs> Abi hiç görmüyor sıktığımı. Aha geliyor birisi. Ananı avradını, eğim aşağı inmiyor. Eğim aşağı inmiyor. Yattığım için eğim aşağı inmiyor kanka. Şunu alabilirsem tamam süper. Birini aldım.
Çok iyisin.
Direkt bitireceğim. Direkt bitireceğim. Arkadaşıyla oynayalım biraz.
Marked a location.
Tamam. Tamam.
Bak burada.
Gördüm.
Ananı avradım. Kör oldum lan. Görebiliyor musun?
Gördüm onu. Gördüm onu. Şu anda görüş açımda.
Tamam sık.
Lan bana molotof attı bu. Beni ne ara gördü lan bu?
Sen ne alaka oğlum? Seni nereden gördü? Buradan çıkarsa alacağım bu arada.
Gördü gördü.
Tamam geldim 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 geldim. Aha burada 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 dibimde. Kardeşim selamünaleyküm. <laughs> Abi çok iyi ya.
Allah Allah Allah.
Aha. Onlar nereden çıkıyor?
Tamam beni görme beni görme. Oğlum bu Nur hala hayatta bak canım sıkıldı.
Kanka nerede? Onur zaten sabahtan beri birilerine vuruyor ama birazdan alacağım onun da ifadesini. <clears throat> Görebil.
Allah Allah. Allah seni belanı versin.
Oğlum nerede lan kanka?
Yere yatmış ya. Kanka gel şu tarafta.
Şey kaya arkasına maya arkasına bir yere geç. <clears throat> Seyfe geç. Nerede bu?
Kayanın arkasına geçtim.
Tamam. Görebilirsem alacağım. Sana mı sıkıyor?
Gel gel.
Nerede oğlum bu adam?
Geliyor kanka buradan açtı.
Watch out!
Görünmüyor.
Şu tarafta.
Watch out! Watch out!
Alana gir, alana gir.
Dikkat et.
Kanka göremiyorum bu arada.
Yere yat yere yat.
Göremiyorum bu arada.
Ölmeseydim konum atacağım da.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Kanka aşağı doğru ilerliyor. Aşağı doğru ilerliyor.
Gördüm tamam kanka, öldürdüm ama seni kurtaramadım ya.
Çok iyi. Orası ya. Emrah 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 Emrah.
Aha ay dur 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 sıkma sıkma sıkma. Dur sıkma.
Nur Nur Nur. Bu Nur'a. Nur'a haberin olsun.
Nur değil mi o? Bekle ifadesini alacağım şunun. Son üç kişi kalmış zaten kanka. Büyük ihtimalle onlar.
Tamam.
Ya be kardeşim ne sıktım be.
Şu Nur'u indirsen yeter.
Görebilirsem indireceğim kanka. Aa son iki. Ha onlar üç kişi takım değil.
Tamam. Vurdular galiba. Nur'la o bad boy kaldı. İkisi de takım arkadaşı.
Aynen. Aynen.
Bence M yirmi dördü vur direkt kafasına.
Görürsem bak şuradan sıktı ama.
M dört değil de.
Aha gördüm. Aa Spider-Man bu.
Aha uçtu lan.
Spider-Woman gördüm. Alacağım şimdi onun aklını. Bir kere daha çıkar mısın? Bir kere daha çıkar. Oo.
Oha.
Tamam yat aşağı bacım. Yat aşağı bacım.
Çok iyisin.
Kanka şu altımdaydı sanki Bad Boy'da.
Emo alan açılacak haberin olsun.
Alttan bir ses aldım gibi.
Burada mısın? Yok. O da o tarafta büyük ihtimalle.
Tamam. Alandasın şu anda.
Aynen. Sıkıntı yok. Onlar da alan dışı bir bomba sallayacağım.
Arkadaşı görürse sıkıntı.
Bomba salladım kayanın arkasına.
Emrah hemen önündeki kayaya yatsana, ufak kaya. Ufak taşa yatsaydın ya.
Dur. Bad Boy orada mı acaba? Kaldırmaya falan mı gitti kanka?
Bomba varsa bomba at orada. Aynen. Bekleseydim biraz keşke. Aa çıktı çıktı.
Aha, aha geldi.
Geliyor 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 Emrah.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Selamünaleyküm. <laughs> İkinci kere düşürdüm bunu.
Çok iyi. Solda solda solda.
Kardeşim nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun oğlum? Ben buradayken nereye kaçıyorsun?
Sen nesin be?
Ben buradayken nereye kaçıyorsun? Alırım aklınızı. Sabahtan beri milleti gebertiyorsunuz zaten.
Gece yatak odalarına gir. Emo şu ağaca çıkabilirsem keserim bir de bu arada. Yukarı aşağı.
Dene kanka çık. Ben de şuradan bir tanesine çıkacağım.
Çıktım lan. Aha tek attım.
Helalsin be. Şuraya çıkabilirsem ben de var ya muhteşem olur.
Gördüm adamları. Şurada.
Hadi ben de tek attım mı? Attım mı ben de tek? Attım, yaptım mı bu sporu? Vallahi yaptım kanka, tek attım. Nerede? Nereye sıkıyorsun? Kanka nerede?
Emo canı bir canı bir şuraya kaçtı.
Tamam dur.
Canı bir çok vurdum.
Görürsem, aha kafasını gördüm.
Aynen aynen kulübenin içine girdi o.
<laughs> Eskorta vurdum.
Onu mu vurdu?
<laughs> Eskorta vurdum. Abi şey eskortu vurdum.
Kanka bir, birisi daha girdi.
Eskorta vurmadım. Eskortu vurdum.
Kaldırsın. Allah Emrah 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 Emrah.
Diğerini görmedim bu arada.
An kim gördü beni ya.
Oğlum seni nereden gördü o? Lan seni nereden gördü o?
Geride geride.
Ya şerefsiz bir de direkt bitirmeye oynadı ya.
Solda ananı sikeyim ya. Sıla vurdu ama.
Nerede? Aha gördüm.
Baba önünde önünde.
Gördüm gördüm gördüm. Yatma yere yat oğlum, bu, o değil bu. Ha Sıla bu.
Çok iyi.
Kanka kayanın arkasında.
Aynen aşağıda.
Johnny ile Sıla'nın da takım arkadaşı falan mı?
O şu anda infoyu verdi, seni görecek o ha.
Yalnız aynen. Çıkarsa aklını alacağım. Şunu ben bitireceğim abi Johnny'yi. Johnny'ler tehlikeli olur abi.
Harikasın.
Johnny'lere yanaşmayın.
Nara sekiz kişi kaldı amına koyayım ya. Emrah bomba varsa atsana kanka ağaca.
Niye çıkmıyor lan bu? Atacağım şimdi bomba da. Bombayı da attıktan sonra çıkarsın herhalde. Bu arada güzel gitti bomba. Escort ne oldu?
Oradakiler.
Aha. Ne bu? Bot mu lan bu?
Ya o piçler o piç beni nasıl gördü amına koyayım ya?
Oğlum nereden sıkıyor lan bu? Demin kayanın arkasına geçti. Şimdi gözükmüyor. Nereden sıkıyordu?
Harbi nereden atıyor lan? Ya beni nasıl gördü artık?
Tamam buradakiler de gitti.
Ben onu anlamıyorum ya.
Bilmiyorum da kanka.
Ya
Kanka şu taraftan bir yerden ses geliyor.
oğlum bir tane kitim varmış lan benim.
Aha gördüm. Bak iki kişi burada var kanka.
Marked a location.
Bak bak bak. Aha yedi headshot yedi bir tane. İki kişi burada.
Benim görüş açım yok. En kötü şu harabeye bile çıksam yeter bana.
Tamam onu çok güzel sıkmıştım. Onu yemen lazım bize. Tamam. Bak, işaret attığım yerde.
Ben olmadı harabeye çıkıyorum bro.
Tamam kanka. Adamlar şu kayada.
Marked a location.
Abi burada sizi görmüyorlar çünkü kadrajın üstünde kalıyorsunuz.
Tamam. Harabeye çıktım ben.
Oo, bak. <laughs> Görmüyor.
Random sıkıyor bak.
Lan. Ananı.
Adamların yürüdüğü kadrajın üstünde kalıyorsunuz ağacın tepesinde. O yüzden görmüyorlar sizi kolay kolay. Ateşin geldiği yöne doğru öyle rastgele bakıyorlar. Oğlum nasıl dodge'luyor lan bu?
Adam şu anda kafayı yiyor Emre.
Bak tam atarken diğer tarafa kaçıyor. Şerefsize bak nasıl dodge'luyor. Bir tane vuracağım sana ben. Bir tane vuracağım sana.
Skopa, skop açamıyorum.
Kanka görmüyorlar ya, çok iyi. Çıkarsana oradan sen kafanı bir. Allah aşkına bir çıkar kafanı.
Ay ananı ya. Heh.
Oğlum çıkamadım lan. Baba gidiyor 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 burada.
Benim görüş açım yok şu an ya.
Burada. Yedim onu. Ulan giderken de dodge'ladı şerefsize bak, atacağımı nereden bildin? Nerede lan, yerini kaybettim.
Alan dışıyız bro.
Onu yemezsen bunu yersin. Onu yemezsen bunu yersin. <laughs> Aha yedirdim bir tane. Arkadaş da orada, iki kişi buradan gidiyor.
Ananı.
Arkadaşına da bir tane yedirdim.
Emo kitim yok bu arada, haberin olsun.
Tamam. Kanka ben de geliyorum bu arada.
Ananı.
Çıktı mı? Düştü mü lan?
Aşağı düş.
Aha. Yedim bir tane. Kanka dikkat et. Dikkat et, düşme.
Nerede onlar ya?
Bilmiyorum da soldan bir yerden K N T sıktı. Şu ağacı çıkabilsem. Buradan da atış sesleri var.
Gördüm.
Nerede kanka, gördün mü? Nerede?
Açık. Kayada kayada. Tamam aldım onu.
Tamam süpersin.
M yirmi dördü vardı onun.
Lara mı? Lara'yı mı düşürdün? Onu ben uçakta görmüştüm. İkinciydi uçak, uçakta ikinciydi Lara.
Oğlum ben tam ağaca çıktım, ipne sıktı bana ya. Yine aynı şey oldu amına koyayım.
Şuradan çıkabilirsem onu çıksana. Ananı avradını aşağı düştüm. Abi bazen öyle bir açısı var ki bazen çıkamıyorsunuz açıyı tutturup. Bir de şöyle bir şey var. Üstü beyaz olan, karlı olan ağaçlara da çıkamıyorsunuz, aklınızda olsun. Karlı olmayan ağaçlara çıkmanız lazım. Ananı avradını sıkıyor arkadan bak.
Oy, A H S'ydi düşmedi.
Bu taraftan ateş geldi ama göremiyorum.
Bir daha baydım aynısını.
<laughs> Lara'yı mı düşürdün gene?
Şu kayada. Aynısını ikinci kez baydım.
Tamam. İkisi. Arkadaşı da mı orada? Ama arkadaşı nerede bunun?
Aynı yerde.
Ha.
İkisi de orada. İkisi de orada. Kamuflajlı birisi.
Tamam, kafasını gördüm, kafasını gördüm.
Bak sumak attı. Oğlum sen onu atsan ne olacak? İlla ki çıkacaksın orada.
Aha gördüm. Kaçıyor kanka. Tut bunu. <laughs> Bir kere de ben düşürdüm.
Çok iyisin.
Lara'yı düşürdüm gene.
Kanka ben de Allah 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 Allah.
Gitmeden şunu bir çekebilirsem.
Kaçtım oradan. Kaçtım oradan.
Allah.
Dikkat et, dikkat et. Safe'e geç. Bu arada buradan gö- Nerede?
Gördüm, gördüm, gördüm onları. yüz yetmiş kanka.
yüz yetmiş. Kanka yüz yetmiş.
<laughs>
<laughs> Oğlum yine mi Lara'yı baydın? Lan bu kızın.
Emo üçüncü kez baydım var ya, üçüncü kez baydım aynısı.
Bu kızın bizden çektiğini.
Tamam tamam ben yerdeyim yerdeyim yerde yatıyorum.
Aha gördüm, evin orada. Evin orada.
Sıkıntı yok bende.
Evin orada.
Marked a location.
Evin orayı siktir kanka, yüz yetmiş alsana.
Kanka yüz yetmiş şeyde değil. Görüş açım yok.
Watch out!
Ağaç var önümde. Bekle şöyle yapacağım. Aşağı inersem şu taraftan görürüm.
Emo gel.
Bir dakika kanka. Atladım aşağıya.
Bir daha kaldırsana kız kafanı. Sıkıldı bana düşmekten var ya.
Nerede?
O ne lan?
Bir kere de, bir kere de bana düşsün o zaman.
Tövbe.
<laughs>
Yeter lan yeter!
Çok iyi. <laughs>
Ne avradını? Ay dede, dede bayılttı beni.
Emrah Emrah.
Dede bayılttı beni.
Emrah geldim geldim. Tamam geldim geldim geldim.
<laughs> Oğlum bu Lara'nın bizden çektiği ne lan?
Oğlum bu şey...
Ben bu arada alana düştüm. Haberin olsun. Düşüyorum. Yetiş, yetişemedim. <laughs> Ne oldu? Bir kere daha mı baydın?
Tamam.
Don't give up.
Lara'yı bir daha baydım.
<laughs>
Sana, sana bir şey diyeyim mi? Yatalak oldu harbiden bana ha.
Kanka onu bitir artık. Bitir oğlum.
Öldü artık amına koyayım. Anayım ya.
Abi çok iyi. Kanka dropta dropta iki kişi dropta bak burada.
Göremiyorum şu an. Renderlama benim işi amına koyayım ya.
Bir tane yedi, bir tane yedi. İkinci oğlum iki tane M yirmi dört yedin lan. Düşsene manyak. Kanka droptaki iki tane M yirmi dört yedi benden. Bak kaçtı bir tanesi.
Geldim gülüm senin oraya.
Bir tane diğeri de bir tane yedi. İkinci yedi oğlum, ikisi de iki tane M yirmi dört yedi düşmedi bak.
Bir tane benden neydi? Nasıl düşmüyorsunuz lan?
Oha oğlum ne zemzemli mi yıkandınız lan? Aha gördüm, kafasını aldım. Helalsin be. Tek tek avlarım, tek tek avlarız.
Oy!
Tek tek avlarız, adam olacaksınız.
Zıplarken vurdum, zıplarken. Allah çekirge seni. Dur adam beni izlerse hemen bir sürü. Gördüm. Mantarın arkasında.
Tamam, şu öndeki ağaca çıkmaya çalışacağım kanka. Tek atarsam muhteşem. Hadi yaptım mı bu sporu?
Hemen çıkarsın lan.
Vallahi tek attım. Tek attım.
Aslanım benim.
Ben de. Arkadaşlar burası öyle bir şey ki ee,
Kanka aha ulan dur, birinci şahsa geçtim. Allah!
aha Yasin.
Aşağı düştüm, aşağı düştüm. Anayım ya.
Nerede nerede nerede? Aha gördüm gördüm gördüm.
Şu tarafta.
Dur gördüm.
Ya tam ağaca çık. Ya tam tepeye çıktım ama ya.
Tamam birini aldım kanka.
Harikasın.
Safe'te kal.
Harikasın gülüm. Bombayla öldürdü.
Ananı avradını bombayla mı bitirdi şerefsiz?
Orospu çocuk. Ya ana kim tam tepeye çıkarken gördü beni ya.
Ya var ya. Bir şey diyeyim mi? O bombayı atmasa kanka bitirdiydim.
Ya ana diyeceğim ama ya.
Nerede lan bu son adam? Aha gördüm.
Aynen solda. Bekle bekle.
Gördüm. Sakin, sıkıntı yok.
Kanka M yirmi dört çek bence.
Hı. Abi görmüyorlar ya, çok iyi ya.
Gördü gibi.
Aha çıktı dur.
Ananı avradını, kör oldum iki x'le ya.
Ölmedi hemen şey.
Solda bu arada bir tane daha adam vardı.
Kanka sol, soldaki kayaya da geçti birisi.
Aynen. Aa, gördüm onu da. H S yedi. Oradan ha, alan dışı kaldı bile.
Tamam onlar alan dışı mecbur çıkacaklar.
Alan dışı kaldı.
Çıktı.
Aldım onu ben bu arada. Düş be kardeş. Allah Allah.
Aa birisi alan dışına düştü. Onu vur bitti.
Ne ölmezmişsin be.
Tamam.
Diğeri de alan dışına mı düştü? Son bir kişi mi kaldı? Nerede bu?
Aynen aynen.
Aha gördüm.
Alan dışısın.
<laughs>
Alırsın onu.
Oğlum çok zevkli.
Helal.
Arkadaşlar ağacın tepesinde sizi kimse görmüyor bu arada. Yani kadrajın üstünde kalıyorsunuz.
Oğlum keşke şey yapsaydın lan. Ona da M yirmi dört atsaydın ama.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse yeni kanalımıza destek olmak için kanala abone olursan beni çok mutlu edersin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.